Bu hikayenin en başında Beyaz vardı. Çok kötü günler geçiriyordu.
Aileme mühendislik yapmayacağım, ben müzisyen olacağım dediğim zaman hayat çok güzel değildi.
Her şey o kadar kötüydü ki, her şey gerçekten bok gibiydi. Her şey çok kötüydü. Evimde oturuyordum ve hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın Emir.
Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın.
Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın.
Yoksa gece yağınca kapkaranlık.
Gece yağdı, kapkaranlık olmadık. Sizin ışığınız aydınlattı.
O küçük kafe konserlerinden bugün bu büyük salonlara geçerken yanımızda olan bütün dinleyenlere çok teşekkür ederim.
Bunu çok samimi söylüyorum.